Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar güneşiniz bol, pencereniz açık olsun. Yine bir akşam yemeğiyle karşınızdayız. Arkadaşlar, ben YouTube'a özel yemek yaptırıp koymuyorum. Ben doğal olarak akşam yemeğimizde ne gelirse karınca kadarınca çekip koyuyorum. Bu kadar basit. Bir bakalım bugün akşam yemeğimizde neler var. Lahana haşlaması ve onun yanında birazcık da kuşbaşı et. Arkadaşlar lahana haşlamasını şununla yiyoruz. Bu acı sos. Sriracha diyorlar bunu. Ama çok acı. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like yapmayı, abone olmayı, bilhassa kendinize çok iyi bakmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.